Hepinize, hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte P E S'te kutu açılımı yapacağız. Sıfır hesap açtım. Kötü bir hesap. Çok kötü. Yeni sıfır tabi ücretsiz verdi. Bir tane bu çıktı işte. Orta saha kutusu açtım. beş yüz yirmi My Club'ımız var. Artı bir tane de ücretsiz hak veriyor. Bunu almayı unutmayın. altı gün veriyor. Ve bu Kasım'a kadar böyle. onuncu Kasım'ın onuncu on Kasım'a kadar böyle. Var. Kim var? Casillas var burada. Beckham var. Ve Guti var. Ben buradan Beckham'la Guti istiyorum. Casillas'ı vermesin oyun. Casillas'ı verirse Allah belasını versin. İlk ücretsiz hakkımızdan ücretsiz hakkımızı açtık. Yanmadı. Benzema geldi. İlkten Benzema. Karim Benzema. Nerede şu an? Benzema burada. Oo, Guti'ye çok yakın. Acaba siyah top şansımızı fazlalaştırdı mı? yüz My Club ödedik. Yine gelmedi. Henrique geldi. Bu arada bir tane de Chelsea açsak mı? Yok ya. Zaten My Club'ımız az. dört yüz yirmi bir tane daha anlaş diyoruz. Verikan. Tarrab geldi. Şimdi arkadaşlar giriş çıkış yapalım. Şuradaki hediyeleri alalım. Vermiyor. Zaten video kısa oluyor, video olacak. İkon çıkarsa deneme maçı yapacağım. Sözleşme. Hadi oğlum yaparsın, bu zor bir şey değil. Gidiyorsun. Üç kere Beckham'a. Aga var ya, bir hesabımda Beckham'a tek attım. Ücretsiz hakkında. Bir. iki. üç. Haydi bismillah. Hayır aga, öyle bir şey yok. Kim geldi? Yine mi siyah top? Beyaz. Kaç? iki yüz elli My Club kaldı. Aga nasıl gelmiyor ya? Chelsea elim gidiyor ama ne yapalım. Sondan gelmezse Chelsea açıyorum. Bundan da gelmedi. Chelsea açıyorum. Zaten benim hesabım değil. Patlattık. Allah'ım inşallah ikon gelir. Aga Alıcı geldi. Bugün Alıcı nerede? seksen altı G F. Burada. İnşallah yüz My Club olur. Gidelim şuraya. Kulüpte üç tane var. seksen oluyor hepsi My Club olsa. Evet seksen. Hemen yüz yapalım. Hızlı oluyorum arkadaşlar. Şunu bir otomatik seç yapalım.
O takıma bak ya, güzel olmuş. G F bak. Aga orta sahaya adam lazım. Şöyle de yüz olur ya. Bence yüz olur böyle. Son bir hakkımız. Hangisini açsam? Keşke size sorabilseydim. Hangisini açabileceğim? Açayım diye. Size sorsam güzel olurdu. Soramıyorum. Arkadaşlar kanalıma ve videoma like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Allah. Allah'ım inşallah ya. Güzel bir şey gelir ya. Allah. Ben Real Madrid diye düşünüyorum. Real Madrid'den Benzema'yı düşürdük. Bence Real Madrid'den gelecek. Pes lütfen ver ya. Konami hadi. Konami yaparsın sen. İkon! İkon geldi. Son topumuz. İkon. Allah'ım Beckham olsun. Casillas verme ya. Evet. Beckham. Beckham geldi. David Beckham. David Beckham. Son topta David Beckham. Mükemmel şans. David Beckham'ı düşürdük arkadaşlar. David Beckham. İstiyordum. En çok Beckham istiyordum. Çok güzel kartı. En sevdiğim kartı diyemem. En sevdiğim kartı hangi kartı tam bilmiyorum. Onu da bilmiyorum. Unutmuşum. Herhalde neyse. Şimdi yanlış bir şey diyeceğim. Beckham'ı bulduk. Beckham. David Beckham tam orta saha oyuncusu. David Beckham. Beckham, Beckham. Chelsea'de açabilirdik bak. Chelsea açabilirdik ya. İyi ki Real Madrid açmışız. Hiç yükseltilmemiş. David Beckham doksan üç. Göbek yapacağım. doksan beş oluyor. Göbekte. Defans orta sahada da öyle. Sağ açıkta seksen dokuz. Evet şöyle oynatırım. Bir maç atalım. Bir maç atalım şu takımda şimdi. Çok da güzel değil. Şunu şu tarafa koyayım. Çünkü sağ açıkta adam yok güzel. Belki oradan vurur belki, bilmiyorum. elli My Club'ımız oldu. Yok altmış. Yaparım ha. Yüzüne yüz yaparım, açarım. Bir de ondan da Guti geliyormuş. Şurada bir gol atım vardır aga. Var. Hemen gireyim. Videoda beş dakika oldu. Ve bu videoyu izleyen arkadaşım, kardeşim kanalıma abone olsana. Ben hemen hemen maça girene kadar o ya da internet çok kötü. Top açılımı adlı hesap.
Bu hesapta MyClub biriktireyim arkadaşlar istiyorsanız. Bir hafta sonra yine video atayım. Japon V P N'de zaten yüz MyClub veriyor ücretsiz. Bundan da girecek bir hafta. Oo. beş yüz altı yüz MyClub olur. Onda da zaten Barcelona ikonu gelecek. Ronaldinho var içinde. İnşallah oradan da Ronaldinho'yu düşürürsek. Yani arkadaş, oo, o da Real Madrid. O da kesin Beckham'ı çıkarttı. Yok, o Guti'yi çıkartmış. Karşımızdaki adam bu Guti'yi çıkartmış. Bakın bu şekil. Berbat ötesi. Hiçbir şey yapamam. Bir gol atsın. Öyle maç çıksın. Güzel olsun. O kesin Beckham için açtı ha. Bu da sıfır hesap açmış. Hadi be arkadaşım, hadi. Hadi kardeşim. Hızlı oynamamız lazım. altı dakikalık bir maç. Haydi bismillah. Top açılımında abi Beckham'ı çıkarttık. Yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Güzel yorumlarınızı beğeniyorum. Yine abone olmadıysan sen bilirsin. Abone ol, ben söylüyorum. Mutluysan abone ol. Videoyu bu kadar dakikaya kadar izleyen varsa da teşekkür ederim arkadaşlar. David Beckham. Oha oha hocam ne yapıyorsun ya? Hocam. Ya hocam öyle bir şey olabilir mi ya? Ya Beckham. Hı. Barak verdi Bruno Henrique. Bruno Henrique verdi David Beckham. Beckham. Barak. Oha hocam golü atıyor muyuz? Atamadı. Guti. Hettic. Hocam aldı Sanchez. Barak. Benzema. Ne oldu lan? Ne oldu oğlum? Oo hocam Bruno Henrique doksan dokuz lan. Daha yükseltilmedi oğlum. Bir öyle yap bırak. Bir şans. Dur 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 dur. Beckham sol ayaklı mıydı? Lütfen sol ayaklı olsun. Yok, sağ ayaklı olsun. İnşallah ve sağ ayaklı doksan dokuz. Plase deneyeceğim. Plase deneyeceğim. Adam yeni başlamış öyle. Nereden bilsin plaseyi, bekle. Alamaz topu bence. Top gelir mi? Aa! David Beckham. O kadar çalımlara girişeceğiz ya. Ben zaman Beckham. Beckham'ın kartı şu arkadaşlar. Güzel kartı. Da bundan daha güzel bir kartı daha var. İkon kartı. O da güzel. O da o daha iyi bundan. Ne bunda bir özelliği, onun da şey kurnazlık yok. Bir şey var işte ya. Oyun kurma.
Olarak. Beckham vardı. Renato Sanches. Renato Sanches. Şuradan da yirmi beş bin G P alırım. G P de biriktiririm. G P ya da açarım ya. Açayım ya. Videoda. Top açalım dedik ya. beş tane kutuya duracak kutusu. Henrique. Henrique giriyor içeri. Bruno Henrique ama alamadık. Hocam atamazsak yani kötü olur. Beckham oyna biraz ya. Gitme oğlum geri. Gel şuraya. Sanchez. Verdi Bruno Henrique. Beckham aldı topu. Beckham çık oradan. Beckham. Ana. <coughs> Renato Sanchez. Sanchez ne zaman? Tantent ne? Renato Sanchez. Sanchez. Evet. Guti gidiyor. Guti. Beckham aldı topu. Beckham verdi. Hayır. Veremedi. Guti. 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 Ama tövbe. Yek dedenin nedesi yani. Gençler. Hocam ben Beckham istiyordum. Buldum Beckham'ı. Keşke ana hesabıma bulsam bu Beckham'ı ya. My Club yok ki. My Club biriktiremiyorum yani artık. Bütün My Club'ları, bütün görevleri tamamlamışım ki. Ayda yılda bir kere on My Club kazanıyorum lan görevlerden. Çok kötü ya. Watch'ler. Watch'ler eskiden çok güzeldi. O sırada Benzema gol buluyor. Gol sevinci. Watch'ler eskiden çok güzeldi. Ve Konami de bu kadar cimri değildi yani. Eskiden üç hak veriyordu ücretsiz. Şimdi bir tane hak veriyor. Hiç de ücretsiz bir şey vermiyor yani. Bir tane bunu verdi diyecekseniz olursanız da da yani bitiyor. Bir de ikon vermeyecekler zaten. Ücretsizden ikon bulan varsa yüzde bir ihtimal. Onu da ben buldum sabah. Yani hiç illa ki hiç vermiyor demeyeyim de. Veriyor da. Çok zor bir şans yani. İkon Neymar'la hesabıma verdi onda. İkon Neymar var. Bir de ikon ben, ne Beckham oldu. Bu kartı Beckham'ın. Bakalım o hesapta başka ikon düşürür müyüm? Ya Beckham. Aga aşinalığın kötü diye bu kadar da kötü oynamazsın ki ya. Neyse arkadaşlar, ben videoyu ilk yarı bitince bitireceğim. Evet arkadaşlar, videom bu kadardı. Kanalıma abone olup like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz.